Merhaba, Açık Sırlar'a hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Casus Zirvesi'nin perde arkası. Geçen hafta Ankara'da MİT'in arabuluculuğunda Amerikan Gizli Servisi C I A ile Rus Dış İstihbarat Servisi S V R arasında başkanlar düzeyinde çok önemli bir görüşme gerçekleşti. Savaşın başladığı Şubat ayından bu yana Rus ve Amerikalı yetkililer arasında yaşanan bu ilk üst düzey buluşma Türkiye'nin başarısıydı. Ve sanılanın aksine masada Rus-Ukrayna savaşının çözümüne yönelik bir şey yoktu. Tarafların tek çabası olası bir nükleer savaşın önüne geçebilecek kanalları açık tutmaktı. Peki bu buluşma nereden icap etti? Rusya lideri Putin nükleer opsiyonun masada olduğunu Eylül gibi dillendirmeye başladı, hatırlarsınız. Ekim ortasında cephede kaybeden Rus generallerin artık nükleer silah kullanma zamanı olduğuna dair kendi aralarında yaptığı konuşmalar Amerika'nın istihbarat dinleme kayıtlarına takıldı. Tam bu sırada Rusya, Ukrayna'nın cephede radyoaktif kirli bomba kullanma niyetli olduğu yönünde suçlamalarda bulundu. Endişelenen C I A durumu Amerikan hükümetine raporladı. Amerikalı yetkililer Rusya'nın nükleer silah kullanmak için bahane yaratmayı amaçladığını düşündü. Amerika olayların bir anda kontrolden çıkabileceğini hesapladı ve harekete geçti. Ekim'in son günleriydi. Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin telefona sarıldı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'yu aradı. Nükleer silahlar hakkında iki kez telefonda görüştüler. Ardından bu kez Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, mevkidaşı ve Putin'in en yakın danışmanı Nikolay Patrushev ile nükleer silahlar konusunda bir dizi görüşme yaparak onu ikna etmeye çalıştı. Ve son olarak devreye C I A Başkanı William Burns girdi. Burns'ün Ankara'da toplantı talep etme zamanlaması da manidardı. Amerikan Hazine Bakanlığı geçtiğimiz günlerde on dört Rus'un mal varlığına, yirmi sekiz Rus kuruluşuna ve sekiz uçağına daha, daha el konulduğunu açıklamıştı. İstihbarat zirvesi Amerika'nın Kremlin'le bağlantılı Rus oligarklara karşı yeni yaptırımları duyurmasının hemen ardından geldi.
Ve bu açıklamayla eş zamanlı olarak İngiliz, İngiliz Gizli Servisi M I beşin Başkanı General Ken McCallum da dört yüzü casus, altı yüz şüpheli Rus'un kıta Avrupa'sından sınır dışı edildiğini ve bunun tarihte Rus istihbaratına karşı yapılmış en büyük stratejik hamle olduğunu duyurdu. C I A Başkanı işte Ankara'ya bu açıklamaların ardından psikolojik üstünlükle geldi. William Burns, ilginçtir ki C I A direktörü olarak görevinin yanı sıra Başkan Biden tarafından defalarca gerek Ruslarla gerek diğer kriz noktalarında hassas müzakereleri yürütmekle görevlendirilmiş bir kişilik. Bir başkan veya Dışişleri Bakanı'ndan daha gizli seyahat edebilen C I A şefi, geçtiğimiz gün hafta, geçtiğimiz aylarda Kabil'de Taliban liderleri ya da Amerika'nın şu dönem sıkıntılı ilişkiler yaşadığı Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman ve Pakistan İstihbarat Şefi ile gidip bizzat görüşmeleriyle meşhur. Bir dönem iki bin beş ve iki bin sekiz yılları arasında Amerika'nın Rusya Büyükelçisi de olan Burns, Putin Şubat ayında Ukrayna'yı işgal emrini vermeden önce yine mekik dokumuştu. C I A Başkanı Burns, Rus tarafına Amerika'nın Moskova'nın işgal niyetini bildiğini ve buna yaptırımlarla sert karşılık vereceğini söylemek için geçen Kasım'da Moskova'ya uçtu. Hatta o dönemde Soçi'de olan Putin ile Moskova'dan yüz yüze bir video konferansı bile yaptı. Ardından Ocak ayında Rus işgalinden hemen önce Biden onu Berlin ve Kiev'e yolladı. Amacı Avrupa ülkelerine Moskova'ya karşı sert bir tepki vermeleri ve Ukrayna'yı desteklemek üzere aralarında toplanmaları için baskı yapmaktı. Ve bu büyük ölçüde de başarılı oldu. Ankara zirvesine katılan C I A Başkanı'nın masadaki Rus muhatabı Sergey Narishkin'le ne tür bir istihbarat paylaştığını bilemiyoruz. Ama Rusya lideri Putin'in on beş gündür gerekirse nükleer silah kullanırız lafını ağzına bile almadığını çok net görebiliyoruz. Bu da dünya için hayırlı bir şey. Sızan bilgilere göre Amerikalı ve Rus yetkililer esir doğu değiş tokuşu içinde geçen yıl Cenevre'de bizzat Biden ve Putin tarafından tesis edilen özel bir kanalı kullanılıyor, kullanıyorlarmış. Amerikalılar bu kanalın ne olduğunu açıklamıyor. Tabii bu iş Türkiye üzerinden yapılıyor olabilir. İki ülke gırtlak gırtlağa gelse de diplomatik kanalların açık bırakılması kriz önlemede ne kadar önemliymiş bu yaşananlar bize bir kez daha gösteriyor.